Değerli misafirler, bugün buraya Göcen ve Kafalı ailelerin nikah töreni için toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben sözü çok fazla uzatmadan hemen nikah işlemlerini başlatıyorum. Gelin hanım adınız, soyadınız, baba adınız.
Gülderen Göcen Birol.
Damat bey adınız, soyadınız, baba adınız.
Hikmet Kafalı Mehmet.
Şahitlerimiz Sayın Azime Nur Alaca, Sayın Burcu Kafalı. Evet, belediyemiz evlendirme memurluğuna evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel bir durumunuzun olmadığı anlaşılmıştır. Ancak bir kere de benim değerli şahitlerimizin ve kıymetli konuklarımızın önünde tekrar etmeniz gerekmektedir. Sayın Gülderen Göcen, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Hikmet Kafalı ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Alkış yok mu? Sayın Hikmet Kafalı, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle Sayın Gülderen Göcen ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Şahitlerimiz Sayın Azime Nur Alaca, Sayın Burcu Kafalı. Gelin Hanım ve damat beyin beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz? Şahitlik ediyor. Evet, benim ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi bir kez daha beyan ettiniz. Ben de belediye başkanımızın ve yasaların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı. Hayırlı olsun. Allah mesut bahtiyar etsin inşallah. Allah vatana millete hayırlı evlatlar nasip etsin. Gelin hanım kutlayabilirsin damat bey. Aile cüzdanını genelde bayanlara veriyorlar ama ben şöyle ikisine beraber vereyim. Şöyle ikiniz beraber tutun. İkiniz beraber evliliğinize sahip çıkın.
Hayırlı uğurlu.
Şöyle güzel konuşsunlar.
Sizi de çekebiliriz. Şöyle yaparsanız. Tamamdır. Tamam, teşekkür ederim. İkinizi çekebiliriz.
Son bir nikah memuru olarak ben bir tavsiyede bulunayım gideyim. İyi günde herkes birbirinin yanında oluyor. İyi günde dost bitmiyor. İnşallah kötü gününüz olmaz ama kötü gününüz olursa da birbirinize destek olun. Tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah mesut etsin.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.